Arkadaşlar yarı değerli hareketi yaptı burada. Tekrar başka bir yerden daha gelelim. Şu yukarıda eski bir ev kalıntısı var. Bir de buradan gelelim. Arkadaşlar yarı değerli hareketi yapıyor burada. Bir derinliğine bakalım. Fazla bir derinliği yok. Arkadaşlar bu noktada çubuğumuz yarı değerli hareketi yaptı. Şu yukarıda da eski bir ev kalıntısı var. Buradan şüphelendik. Çubuğumuz da bize burayı gösterdi. Üstten doğru gelmiştik sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar fazla bir derinliği yok. Ama ne çıkar bilemiyoruz. Şimdi yavaş yavaş kazmaya başlayalım. Fazla derine iniyorsa da bırakacağız. Biraz zor oluyor tabi. Çimen biraz sert. Aa bak bak bak. Bak. Şurayı keserle vurduk. Şurasını yamulttuk. Bakır gibi sanki. Yanlarını açalım. Şöyle alması kolay olsun. Bayağı büyük bir şeye benziyor arkadaşlar. Bakıra benziyor. Bakraç gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Biraz daha eşmemiz gerekecek etrafını. Arkadaşlar bu kanalda ilk tek tek videomuz. Ama sikke yerine bakır bir bakraç galiba bulduk. Şurayı ilk kesere vururken yamulttum. Onu biraz daha vurup düzeltiriz. Bayağı da büyükmüş. Acaba içinde bir şey var mı? Şuraları da çat. Şöyle. Üzerinde herhangi bir şey var mı? Acaba içinde bir şey var mı ya?